V- Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı.
Aşkım yeni bir efekt çıkmış, gel bak bir tane video çekelim TikTok'ta.
O kim Gökhan?
Lan oğlum bir şey değil.
Mahmut abi diyor. Karının yanında bir de Mahmut yaz.
Lan oğlum,
Ver şu telefonu.
Bir şey değil ya.
Telefonu ver.
Oğlum arkadaşlar şaka yapmış, şaka şaka.
Başlarım böyle şakaya karı.
Bizim yolumuz yokuşsa, en zoru da bu olsa, sen benimsin ben de ben de senin.
Delisin delisin inan sen sen sen.
Bizim yolumuz yokuşsa, en zoru da bu olsa, sen benimsin ben de ben de senin.
Delisin delisin inan sen sen sen.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik.
Anlamam nedenini, üzmüşler Mehmet'imi.
Ya Melike kayboldu. Melike'yi gördünüz mü?
Kim kayıp?
He.
Melike.
Mimi niye öyle bakıyorsun ona?
Tam yemeğe odaklanmıştım, hala yemedim ya.
Beni ye.
Sabah sabah aç karnına tatlı yenilir mi?
Ay.
<laughs> Ya soru sordum, giderken künefe yiyeceğim bundan dolayı ya. Allah Allah, her şeyi de üstüne alın insan.
Rezil ettin.
Alınma üstüne.
Dağlara yazdım yarim. Sonra Toki geldi ev yaptı.
ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي.
Ben yağmurları durdururum kapımı. Ben yağmurları durdururum kapımı.
Adını dağlara yazdım yarim. Sonra Toki geldi ev yaptı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bitmem.
Aşkım baksana. Aşkım. Aşkım kıza baksana. Şş, ne bakıyorsun?
Ne oldu?
Ne,
Ne oldu? Ne, ne yapıyorsun ya?